Hmm. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İstanbul Guys oynuyoruz. Yani İstanbul Guys. <laughs> Şimdi ilk önce karakterlerden birinci tur şunu ama birinci tur şunu, ikinci tur şunu oynayacağım. Bakalım. Bir girelim. Hmm. Sırada yine futbol çıkarsa bak ilkten. Bu harita ne ya? Bu harita ne? Güncelleme gelmiş. Yeşil top gelmiş aynen. Ama bak dedeniz yaşında adam. Ne istiyorsunuz ki yani? Buna kim kıyar lan? Aynen. Burası bak. Şurada bir şey vardı. Oğlum deden yaşında adamdan ne istiyorsun? Ağlıyor bak ağlıyor. Nereden gideceğim? Şuradan. Belli zaten şurada göstermiş. Aha. Ha, enayi, enayi. Teşekkürler. Aa! Oh! Oğlum. Dedelere saygı kalmamış be. Nerede bu yeni nesilde saygı diye bir şey? Ben de yeni nesilim ama. Aa! Ya. Ordu gidiyor zaten. Şimdi reklam gelecek yüzde yüz. O yüzden ben bir otuz saniyelik reklam çıktı be. Neyse bak. Dedelere saygı kalmamış. Dedelere lan. Neyse. Oğlum. Şöyle video çekme isteğim var da. Konu bitti be. Bir de futbol. Ben bu haritayı hiç sevmiyorum. Hiç sevmiyorum. Oyuna daha yeni başladım. Aslında oynuyordum da siliverdim. Dedim kimse o zamanlar tabii kimse oynamıyordu abi. Kim kim oynasın o zaman? Köpekçim. Köpeklere de saygı kalmamış lan. Vallahi ya. Köpek Allah bilir niye bağırıyor yani.
Onun suçlusu da biziz. Şu an iki dakikadır bunu geçemediğimizin farkında mısınız? Adamda efsanevi var. Kanka. Ben şurayı bir geç. Daha cidden sıfır kişi mi geçebilmiş? Şom ağzıma. Şom ağzıma. Kimseye de yok ki. Benim gibi enayi en başta olan biri yok. O yüzden burası bana zil çaldı, ben bir, bir bakıp geliyorum. Yok bir şey. De videoya başlayalım neden? Futbol bekliyorum ya. Bak videoya başladığımda saat dokuzdu. Bak vakit şöyle geçmiş. Tabii ben durdurdum, siz bilmiyorsunuz ama. Oğlum. Az önce var ya bak bir tane daha kayıt yaptım. Sildiydim onu. Beş kere aynısı çıktı lan. Oğlum beş kere aynı harita çıkınca dedim. Tabi burada geçit olmuyor. Ya kaleci Muslera'mayım be. Bak bilerek de benim üstüme atmaya çalışıyor ama. Şu an e, elendim az önce bir oynadım durdurarak. Ses gelmesin diye de başka bir odaya geçtim. Burası da korku odası gibi. Ne bileyim bana öyle geliyor. Bak bu sefer de kazanamayayım var ya. Şu kaptan bende var ya. Aa! Oraya herkes gidemiyor bu arada. Burada yolları takip edeceksiniz. Bu arada eFootball iki bin yirmi üç çıkıyormuş. Yani ben o yüzden sevinçliyim. Yani Huawei'ler kaldırabilirmiş. Ama bazıları değil işte. Ve üç gigabayt olacak galiba. Yani ne bileyim dört gigabayt da olabilir, bir gigabayt da olabilir. Onu Konami yapacak işte oyunun dosyalarına göre. Bir kere salın be. Bir kere salın be.
Aa, adamsın. Şurayı seviyorum. Bu tarafa gidiyoruz herhalde. Ya. Bak bir kere kazanaydım. Şu an oyunu çok seviyordum ben. Ya ya. Hiç beklemediğim anda bir de çıkması beni çok şey yapıyor. <laughs> Haydi bismillah. Haydi ne çıkıyor ne çıkıyor? Uf, oğlum efsanevi bekliyoruz. Ne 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 ne. Senin verdiğin karakterin. Lan. Bu ne? Bu ne? Kullanıyorum lan. Belki daha iyi. Dur lan sıradan mı? Onlara bakalım. Sıradan mı? Sıra. Sırada ne var? Futbol var değil mi? Ay, ay, ay. Oo! Burada şeylere bekliyoruz. Geçici olan enayiler. Bak ben geçmem. Bak ittiriyorlar. Aa, ittirmeyin. Zıplayın lan. Oğlum. Ya. Sizin var ya. Ya itiyorlar ya. Ya ordu gidiyor. Ya. Sizin var ya. Diyeceğim ya, vallahi başlayacağım ya. Ya futbolu ver sen de vereceksin ya. Yeni haritalar istemiyorum, yeni haritalar. Bak şuradan başlıyor, şurada bitiyor. Ya. Ya bak bu harita bak. Şey gibi. Anladınız. Şuraya gelsin. Haksızlık. Ya yenildik ki, yenildik ki. Bak vallahi yenildik. Ben biliyorum abi, ben biliyorum.
Ben kaç kere yenildim yani bu haritada. Hiç yenmişliğim yok yani. Ya nereden geçiyoruz? Unuttum ki ben bu haritayı. Bu harita her çıktığında ben A F K kaldım. Bak madem oradan gideceğiz niye düşüyoruz? Senin ben... Bu oyunun beyni var mı ya? Acaba yapımcısının. Bak vallahi diyorum. Zıpla lan. Aferin lan. Beyler koşun. Oğlum yenemem falan dedim. Vallahi dedim. Ya ya. Baba pro. Enayiler de geçemedi bazıları. Oğlum Allah'ım sen affet ya Rabbim. Oğlum vallahi da dedik de. Reklam çıkmaz değil mi lan? Hocam ver bir tane futbol. Hocam futbol ver bize. Futbol. Ya video kaç dakika olmuş arkadaşlar ya? Durun bir dakika, hangi harita çıkarsa ona göre. Arkadaşlar e, zamanımız yetmedi yani. Benlik bir durum yok. Haydi görüşürüz.